Birlikte Minecraft'tayız. Minecraft. Minecraft'ta Skywars'tayız. Skywars'ta bakayım neredeymişiz? Pokemon'lardaymışız. C ki elde. Yine güzel oynamalıyız o şekilde. Aynen o şekilde abi. Aynen o şekilde abi. Lan adam gene mi yırttı ya? Adam gene yırttı bak bak. Adam arkanda abisinin canı. Abi o yüzden çok. Şu küçük adalardaki şey sandıkları toplayacağım. Tamam. Anasını. Lan ben Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kemal. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'tayız. Minecraft. Minecraft'ta Skywars'tayız. Skywars'ta bakayım neredeymişiz? Pokemon'lardaymışız. Tamam. Bu kadar boş yapmak yeter. Sa- sana demedim. Evet, hadi bakalım. Adama lafımızı soktuk. Heh. Şimdi adam tamam lan diyor. Gameland yüz kırk dört abone. Çektiğini herkes biliyor diyor. Gerizekalıya bak sen ya. Hop bay bay ikinize de. Çekmediğini herkes biliyor diyor ya. Şöyleleri tabi bazıları yalan söylüyor. O yüzden diyordur da bilmediği için. Ah bir bilse video çektiğimizi. Şimdi burada vardı lan sanki. Aynen. Aynen aynen, dur bir saniye. Adamımızın, adamımızın arkasında sandık vardı, bir saniye. Alayım kendiminkini. Diğerlerine hiç vakit ayıramayacağım. Aa, abi şunları bırak ya. Bize, bize ihtiyaç, bizim ihtiyacımız olan şeylerden ver bize ya. Şimdi iki öldürmemiz var. yedi kişi var daha. Geçmiş olsun, kaybedebiliriz bu eli. Kusura bakmayın o yüzden.
Abi kanalı soruyorlar, cevap vermek zorunda kalıyorum. Şimdi lan kimse almamış bu sandıkları diye. Ha, boşluğa düştü. Az önce videoda değilsin diyen boşluğa düştü. Kardeşim bu videoyu izliyorsanız videodaydım, merak etmeyin. Kardeş bak uçama uçtu lan. Nereye uçtun lan? Ha şuraya uçmuş. Bir saniye şimdi. Ha? Hayır bitmedi daha. Tamam tamam. Evet arkadaşlar basıldık maalesef ki. Kardeşim. Kardeşim sen nereye? Hop bay bay. Tamam. Güzel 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 güzel. Şimdi diğer adama. Hücum. Abi alalım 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 alalım. Alalım bu eli alalım. Abi abi kaç kaç kaç. Biraz telaş yaptım. Bay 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 bay. Evet, bu tabutçuları seviyorum abim. Evet, hemen diğer elimizle birlikteyiz. Sağ video. Evet, diğer elimiz bu arkadaşlar. Hop şöyle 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 tamam. Evet, kanalımızı söyledik gene. Artık söylemeyiz herhalde. Boşver diyorlar adamlara bak. Adam boşluğa düştü, yazık lan adama. O da hayatı boş verdi herhalde. Kendini algıladı. Kardeş. O da mı boşluğa düştü lan? O düşmedi herhalde. Allah Allah. Kaybettim adamı.
Bize bir olta lazım şimdi. Güzel oynadık az önce. Ki elde. Gene güzel oynamalıyız o şekilde. Aynen o şekilde abiciğim. Aynen o şekilde abi. Lan adam gene mi yırttı ya? Adam gene yırttı baba. Adam arkanda abisinin canı. Abi abi abi. Pardon pardon. Pardon arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Küçük aksaklıklar oldu. Kusura bakmayın. Lan niye fırlatıcı aldım? Ya el alışkanlığından gittim fırlatıcı aldım ya. Abi böyle bir şey olamaz. Tamam, Ender Pearl var. Aşağı giden kazanıyor gibi bir şey oluyor. Ama gitmediğimizde, ben gitmediğimde kazanıyorum genelde. Gitmeyeceğim o yüzden çok. Şu küçük adalardaki şey sandıkları toplayacağım. Tamam. Anasını satayım. Lan ben abi kansersin ha. Kafama attın şeyi. As as as. Ver şunları kardeşim. Hala mı atıcı kiti var lan bizde? Yazıklar olsun. Kardeş bir gidelim de. Lan lan lan. Ya kardeş. üç canın vardı. Alabilirdim seni. Tamam geç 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 tamam. Ee, pingi nasıl düşürebilirim diyor. Bilmiyorum. Zaten <laughs> videodayım. Yardım edemem pek. Ama bilmiyorum. Bilmiyorum kardeşim yazayım da bari rahatlasın. Kimse cevap vermiyor diye düşünüyor. Ee, dur lan takmamışım. Tamam. Uçtum. Kardeşim. Kardeş, kardeş, kardeş. Kardeş değilim. Hop böyle yakarım. Abi yanıyoruz biz de. Tamam. Söndük. İyi kötü. Ee, tamam. İyi kötü ne? Yani sönünce sönüyoruz bu oyunda. Kardeşim iyi kötüsü mü var bunun?
Abi abi abi. Abi de iyi. Kaç kaç kaç. Kaç gelme ya. Kanserler gelir böyle. Senin gibi kanserler geliyor ve ölüyor. <laughs> Kanserler dedim pardon. Ya an atma Q. A A A A A A A A A. Sen de mi? Sen de mi? Sen de mi? Sen de mi? Abi abi ben alamazdım onu, alamazdım. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi sak kesinlikle iki mouse kullanmadım. <laughs> Ee, iki mouse'la on ikiye çıktık. Ee, şimdi tamam. Benim mouse'um altıyı geçmiyor kardeşlerim. Nedense. yedi sekizde kalıyor pardon. altıyı geçiyor da. Lan oyun kastı. Drop girdi. Size de girdiyse kusura bakmayın lan. Çok kötü drop. Drop giriyor. Drop herkeste var bak. Ha. Tek bizde yok, kusura bakmayın. Abi drop'una seveyim senin. Ne dropmuş? Hı hı, yakarsın yakarsın. Daha çalışman lazım dersine. Tamam. Yaktın mı kardeşim, geldi mi yakman? Ee, şimdi lan. Şimdi suyumuzu da aldık, tamam. Abi ustayamadım da bir şey olmaz çok. Kardeş ben bir kaçayım senin oradan çünkü sıkıntı olacak. Hop. Selamun aleyküm. Sağ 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 sağ. Yas yas. Nereye gidiyorsun? Bana da hız bastın. <laughs> Herhalde. Kardeş öldün öldün. Abi yandım. Yandım yandım. Tamam. Adam öldü orada. Adam dit. Ye şunu. Üç tane alev topumuz var. Güzel. Tamam. Şimdi adamlar nerede bakalım. yetmiş blok ötede. Yuh. Herhalde V S atıyor onlar. V S'lerine bir dahil olsam çok güzel olur. A- aynen aynen. V S'deler. Şu açılmış mı? Açılmış. Sıkıntı yok. Neyse.
Bay bay. Bura bana geçti şimdi kardeş. Bay bay. Evet arkadaşlar, dört öldürmeyle bu eli de kazandık. Video bitti arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.